Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda elmalı kaşık çöreği yapacağım arkadaşlar. Hemen önce hızlıca bir malzemelerimi saymak istiyorum. Burada iki tane yumurtam var. Burada bir çay kaşığı tuz. Şöyle size göstereyim. Tepeleme bir tatlı kaşığı tarçın. Bir paket kabartma tozu. iki yüz kırk gram küp küp doğradığım e, margarin. Siz tereyağı da koyabilirsiniz isterseniz. iki elma, bir tane portakal, bir bardak süt, iki su bardağı şeker, aldığı kadar un arkadaşlar. Şimdi öncelikle şekerimi dökeceğim. Yumurtalarımı da kırıp daha sonra portakalımı rendeleyeceğim. Elmalarımı rendeleyeceğim. Ee, güzel bir hamur yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar elmalarımı da rendeledim. Şöyle gördüğünüz gibi portakalın e, bir kabuğu rendelenecek arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Onu da rendeledim. Şimdi diğer malzemelerimi de koyacağım. Daha sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar hamurumu da hazırladım. Şöyle şu kıvamda bir hamur arkadaşlar. dört su bardağı un koydum. Şöyle tepsime bir yağlı kağıt serdim. Şimdi kaşık kaşık hamurumu tepsime koyup şu şekilde istediğiniz büyüklükte koyun. Şu şekilde koyup önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında pişireceğim arkadaşlar. Tatlım fırına gitmeye hazır. Arkadaşlar elmalı kaşık çöreklerim de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok da güzel oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.